Evet, beş Ekim devam. Ünal abi yolduruyor.
İsa Kaptan farkıyla.
Çupralara devam diyor. Buradan da mı geliyor? Allah Allah, maşallah abi.
Ama çupra mı?
Çupra çupra da.
Bak bu İzmir'deki enişteye gelsin.
Evet, İzmir'deki enişte ismi ne abi?
Hüseyin.
<coughs> Hüseyin enişte sana geliyor bu.
Ne çıkarsa bahtına.
Ünal hocam bu kime gitsin?
Babam eşime gitsin.
Bu da hanıma gidiyor Ünal abimden yengeye.
Daha yeni çekti o, ne ara çıkardı?
Vay aşağı yoğun ya. Evet, burası hızlı geldi. İlk burayı aldık.
Evet.
Hadi bakalım rastgele.
Hüseyin enişte bak.
Hadi bereketli olsun.
İsa Kaptan farkıyla.
Evet, buradan da devam ediyoruz.
Ya.
Kapatmıyoruz. Doktordan da geliyor bir tane. <laughs> Doktor yavaş. Evet, kapatmıyoruz arka taraf.
İyi geldi herhalde.
Gel çekin bakayım.
Balığın sürüsü geldi herhalde. İyi geldi herhalde.
Bir an üç kişi aldı zaten. İki kişi.
Evet.
Şey, e, Engin.
At çek.
Enişte bir seyredilse var hele.
İsa Kaptan farkıyla.
O kadar kardeşim benim be.
Enişte bir seyredilse bunu var ya. <laughs> Sen seyret.
Evet enişte, görüyorsun değil mi enişte?
Hüseyin enişte bak.
<laughs> Çupralar.
İsa Kaptan farkıyla bu.
Evet, buradan da geldi. Evet, kapatmıyoruz. Hemen kardeşim de yapıştırdı. Eray dedi bensiz olmaz. <laughs> Haydi sürü geldi altı, hadi. Hadi bastır. Boş bırakma altı. Maşallah kardeşim, maşallah.
Hadi kendimizi de.
Eray dedi ki bensiz olmaz. Evet, Eray da aldı.
İsa Kaptan farkıyla.
Eyvallah kardeşim. Teşekkürler Eray'cığım. Hadi bereketli olsun arkadaşlar. Yan yana gelin be. Yan yana gelin. Vay maşallah, şu güzelliklere bak Allah'ım be. İşte böyle. Hadi rastgele.